Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arada bir C S oynuyorum. C dörtleri tek tek çözüyorum. Nerede çatışıyorlar? B B B. O zaman... Oğlum bizim adam araya aldılar da yok et. Ay. Evet evet. Şaban Kazancı'dan güzel hareketler. Helal. Helal. Yapıyorum bu sporu da. Biz göremiyoruz.
Bombayı vurdular. Oh shit.
Oy ne koydum. Al şu A K'yi. Helal.
A var.
Öyle atlarsan. Atladın cuppala, öldün kuppala, hadi bakayım. Oha oha, hepsi burada.
Oğlum burada da var da.
Hepsi tünel tünel, sıkışmışlar tünelde. Hepsi tünelde, hepsi tünelde. Yak da yak. Oh çok güzel. Mangal olduk. Izgara.
Neyse orada kal, sağlamdır kanka.
Bebeğim dört aldım. Bomba bende. Seni de alın. Seni de alsaydım da bir ice yapsaydım be. Yapamadım. dört aldım ulan.
Orası.
Ne kadar kaliteli bir çatışma ya bu. Gideyim de bir öleyim ben, dur.
Hadi gelin ya.
Oo sislediler de.
Oo vallahi size.
Helal lan. Araba araba köşe.
Bas bas tek kaldı.
Temizlik helal. Oy başka yerden geldiler. Aa üstten gelmiş Şaban. Yardım edemiyorum sana. Aldım burayı.
Kaldı zaten.
Şimdi bakabilirim. Şaban. Şaban iki kişi geldi Şaban.
Bir kaldı.
Koruyamadım Şaban. Koruyamadım abi. İşte bu şarjör değiştirmeyecektim. Ama ne yaparım?
Hadi.
Yok ederim.
A P al A P. Tüneldeler kanka. Kapıyı tutun.
Tutun lan orayı. Kapı geliyor. Aldım bir. Bomba kapıda. Bomba orta kapı.
Evet evet. Bombaya geliyor bak. Kesiyor bak. Çıkıyor. Çıktı.
Helal bebeğim.
Ben de short tutayım bari. Çünkü bizim adam uzun tutuyor.
Ne yaptın dayı?
Aldım bir short. Short var bir. Alamadım.
Short'u aldım bir tane.
Aldım iki. Yeter oğlum, short'un içinden <laughs> geçtiniz, bir durun da.
Short var dedin geçtik dayı.
Ananı avradım.
Birinin canı bir kanka bas. Oğlum işte o. <laughs> Helal. Bir kaldı. Hadi lan al onu. Sık lan oraya. Dayı kafanı.
Allah senin belanı vermesin. Hadi la geri zekalı.
Sık lan. Abi adam var ya bu ya.
Beyinsiz ya. Oğlum paran mı yok da Deagle'la gidiyorsun lan? Çekil de bir de biz vuralım, çekil.
Short mu?
Aynen aynen.
Canı bir canı bir. Helal.
Aldım dayı.
Short var burada.
Bir uzundan kapıdan birisini aldı bizim. Short iki idi, bir aldım, bir var. Short'ta bir var şu anda. Başka var mı bilmiyorum. Dayı güzel tutuyorsun ha valla. Köşede gördün.
Oo.
Bela mı?
Hadi be.
Ben longa bakıyorum. Long.
Oha benim oyun ne oluyor?
Şaban A W P var lan long'da. Short geldi, bir vurdum.
Help me. Öldü.
Sıra bende. Ya vuramadım. Helal lan, tek attı ha.
Nereye vuruldu la?
B B B B.
Gelemiyor.
Hadi lan abi.
Alamam ki dayı.
Oo. Ateş edebiliyorum kanka da. Hazır hareket edemiyorum.
Ben niye bir alıp ikinciyi alamıyorum ya? Bomba kimdeyse vursun. Tabii ki kuruyorum.
Gelen var.
Üst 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 pencere pencere. Pencereye bakıyorum ben. Kapı sizde hadi.
Helal lan dayı.
Helal lan. Bomba kimdeyse kurun lan.
Orta dikkat etsen.
Altımdan. Aa orada iki aldım da short geldi. Short sağım.
O var ya töbe gelen. Arı bizimkilere var.
Var bu arada. Aldım.
Bana da al.
Oğlum.
yetmiş canımı bıraktın.
Oğlum sen önüme atladın. Ben seni vurmadım bir kere. Fark var.
Yürüyüp.
Ay arka gelmiş lan. Helal lan, vuruyorsunuz ha.
Bizim ne yapar ki B'de la.
Oğlum bomba kurdu adam pusuyor. Onlar orada çatışıyor. Tertemiz yani. Kitap.
Bomba mı kurdu?
He adam bomba kurdu. Bombayı tutuyor şu anda. Bak bomba. Tıt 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 tıt. Oradan geliyor.
Bak kanka.
Gidiyor gidiyor geri gidiyor. Baktı bomba patlayacak ya. Vur lan. Ananı avradım, duydu sesimi. Nasıl ölmedin lan sen? Arkam var. Biliyorum dayı ben, arkam var ya. Tek.
Hadi lan bir kaldı. Helal lan dayı.
Hadi bakayım köyüne, hadi köyüne hadi. Hadi, hadi köyüne hadi. Onlar mı attı? Dur. Lan körüm lan. Neredeyim lan ben? Çekil çekil.
Pardon.
Flash attım, bakma. Adam beni körken vuracaktı ha. Arka Şaban, arka arka tünel. Yaparsın dayı. dört bir yanın adam, ne yapacaksın?
İyi.
Bu da bıçak atıyor ya uyuz.
Aldık aldık.
Yapma bunu, yapma bunu, verme eli, yapma bunu, Allah senin cezanı vermesin. Patla lan.
Kiti vardı.
Çözdü dayı. Patladı.
Oo, artık yok. <laughs>
Helal lan, vallahi helal lan.
Kiti.
Araba iki araba.
Araba bir aldım.
Birini de ben aldıydım. Kur bombayı.
Bomba kuruldu dayı.
Oğlum ben göremedim ki adamı.
Şey geliyor. Ha. Orta kapı geliyor diyecektim. Geldiler. Hadi be. Vur şu adamı artık.
Aga be.
Dedi ki çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncüye böyle beller dedi Şaban adam sana. Nerede çatışıyorsunuz?
Bek nerede?
İki aldım base'lerinden. Nerede diğeri? Tek. Ver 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 ver. Helal lan, yapıyorsunuz bu sporu ha valla. Siz de olmasanız ne yapacak? Adamları A'ya çağırdım bak gel. Gördün mü hepsi A'ya geliyor hadi. Run Forrest run. Gördün mü? Ay. Lan korktum lan. Lan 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 onu ne, ne güzel alırdım biliyor musun?
Bak.
Hadi.
Bomba düştü.
Bomba düştü ya, ne yapabilirim?
Arkada bomba var.
Dur bir dakika kanka, ortalık karışık şu anda.
Hadi bir kaldı kapıda. A P tutuyor.
Ne biri lan, iki var. Sallama. Lan yapma şunu ya.
Oğlum ileriye atsa.
Lan lan bu flash'ı atacaktı işte.
Ha yukarıdan at aynen. Oyna. Lan bombaya oyna. Bombaya çocuk.
Öldüm bu arada, mermim yok. Bombayı alamam oradan dayı. O flash'ı atıp bombaya gidecektim. Flash'ı atamadım.
Abo. Bek ne yaptım bek. Nereden lan?
Ölsene lan, ölsene.
Bomba kapının önünde hadi.
Bu kapı mı? Orta kapı mı yoksa?
Orada la işte.
Bombayı aldı oğlum bizim adam. Alamadım. İkiniz de bir adamı alamazsanız yani ben daha ne diyeyim. Verdiğim emeklere yazıklar olsun size. Arka geliyor.
Ardınızda.
Ben seni buradan salarım, hadi gel.
Gelecek bu arada.
Bence gelecek bu delikanlı ha. Ya senin gibi ben silahın da, senin sisteminin de. Kanka kur şu bombayı. Kim de şu bomba? Kurun abi. Helal. Şimdi bak pus. Oğlum pus pus. Çekil önümden. Vallahi seni vururum. Çekil önümden, çekil. Helal lan. İşte bu el böyle alınır ya. Bu kadar basit ya. Geliyor orta oda.
beş beş.
Base'lerinde. Evet evet biliyoruz. Ölme kanka. Helal ya. Ölsene lan.
Helal. iki var. Kutular mı?
Bir tane daha aşağıda. Ben aldım. Nice lan. He hele lan. Hele hele lan.
Ettin oyun mu gittiydi?
Dayı bizimkilere güvenmiyor muyuz? Güvenecek tip yok ki. Şuna bak. kırk vurmuşum. kırk. Dayı oynuyoruz ya.